Böyle bir görselimiz var ise elimizde.
Şimdi evet, Nemrut Dağı üzerindeki, evet, onların da başlıkları.
Onların da aynı böyle. Evet.
Neden? Çünkü çünkü Kral Antiochos yaptırmış burası, burayı e, ve o baba tarafından Pers, anne tarafından Rum, yani e, Grek olduğu için ve Perslere büyük değer veriyor.
Coğrafya. Hı.
Zaten orada kitabelerde de bunu yazıyor.
Hı.
Yani ben atalarımın kıyafetini giydiriyorum diyor. Oradaki rahiplerin hepsi Pers kıyafetleriyle çalışırlarmış bu şeyde, e, anıtta. Pers kıyafeti ve o bakımdan da kıyafetlerin aşağı yukarı hepsi hepsi Pers kıyafeti. Demek ki Perslerin bile tanımadığı burada kıyafetler var. Mesela İran'a gittiğiniz zaman Perslerle ilgili ve Persepolis'te falan filan bu kıyafetlere hiç rastlamazsınız. Ama bunu orada görebiliyoruz. Ama bunlar daha çok tanrılar ve savaşçılardan oluşan ama buna rağmen e, ayrı, bütün detayları veren e, kıyafetler bunlar.
Bir şey diyeceğim. Bu böyle bir çeşit pantolon mu yoksa bu bir çeşit böyle eteğimsi mi?
Bir etek, etek e, yürümeyi kolaylaştırmak için bir kordonla o eteği yukarı kaldırmışlar.
Yani yırtmaç gibi duruyor, değil mi?
Evet. O işte bir kordonla yukarı doğru kaldırmışlar şeyi, eteği.
Hı hı hı.
Evet.
Evet. Ve bir kuşak var, onu görüyoruz.
Evet.
Ee, aynı zamanda böyle pelerinimsi.
Ama mesela burada kollu şey başlık, kollu başlık Frigyen başlığa benziyor.
Hı hı. Hı hı.
O başlık şeyde de var, Perslerde de var.
Perslerde de var, evet.
Ama Friglerde de var.
Evet.